Merhaba arkadaşlar. Dut ağacının yaprakları veya dutun faydalarından bahsedeceğim. Dut metabolizmayı çok güzel çalıştırdığı için kesinlikle zamanında toplayın ve buzluğunuza atıp eğer kara dutsa ağızdaki yaralar için de çok faydalı. Pamukçuk gibi yaralara çok çabuk iyileşmesini sağlıyor arkadaşlar. Toplayıp buzluğunuza atıp daha sonra da kışında tüketebilirsiniz veya pastalarınızda doğal renklendirici olarak kullanabilirsiniz. Nişasta, e, pardon, erişte de yapabilirsiniz. Eriştelerin içine posasını kullanın. Çok güzel, doğal, sebzeli, meyveli erişteleriniz olur. Rengarenk yapabilirsiniz. Çocuklarınız için çok renkli ve hoş olur. Makarnalar yapın, çorbalar yapın. Erişteyi küçük küçük kıyaraktan. Bu şekilde küçük sürgünlerini, küçük yapraklarını topluyorum. Taze olması çok önemli arkadaşlar. Kartlar damarlardan dolayı zor pişeceği için en son sürgünlerini, bir iki dal sürgünlerini toplayaraktan taze yaprakları topluyorum. Gerçekten çok güzel büyümüş yapraklar. Hafif ekşimsi bir tada sahip. Yaprak gibi değil, üzüm, yap üzüm yaprağı gibi değil de bu biraz daha ekşi sevenler için daha lezzetli bir tat. Bilginiz olsun. Bu şekilde hazırladım. Kola bidonunu daha önceden yıkayıp kurutmuştum içerisine. Koku ve asit yok içerisinde. Bu şekilde sarıyorum. Ve kola bidonun içerisine bunların hepsini katlaya katlaya dolduracağım arkadaşlar. Onun içerisine de oklavayla veya tahta kaşık yardımıyla içine de baskı yapıp iyice zemini doldurabilirsiniz. Bu şekilde güzelce doldurdum arkadaşlar kola bidonlarımı. Ağzına kadar doldurduktan sonra iyice sıkıca kapatacağım. Kışın tüketmeye hazır olacak. Çok hafif haşladıktan sonra hazır olur. Bu yapraklar üzüm asması gibi değil. Çok az haşlarsınız. Çok çabuk salar kendini arkadaşlar. Bilginiz olsun.